Her yıl Mayıs ayının ilk haftasında kutlanan Karayolları Trafik Haftası kapsamında Şanlıurfa'da bu yılda da anlamlı bir etkinlik düzenlendi. Rabia Meydanı'nda emniyet ve jandarma ekipleri motosiklet sürücülerine ücretsiz kask dağıttı. Etkinliğe Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak da katıldı.
E, biliyorsunuz ilimizin yine şehir merkezinde iki noktada etkinliğimiz oldu. Burada da hem çocuklarımız, vatandaşlarımız hem kolluk personelimiz, trafik birimlerimizle birlikte vatandaşlarımıza doğru mesajlar vermek ve trafiğin aslında bir kültür ve bilinç meselesi olduğunu anlatmak için bu haftayı kullanıyoruz. Trafik haftasında etkinlikler, bilinçlendirme çalışmaları e, hafta boyunca okullarımızda ve kamuya açık alanlarda devam edecek. Öncelikle az önce polis memurlarımızla, jandarma personelimizle konuşurken onlara şunu söyledim. Trafik görevi kolluk vazifelerinin içinde belki de insan hayatına dokunan en önemli birimlerden biri olarak gözümüze çarpıyor. Çünkü trafik kazaları hiç beklemediğimiz kadar bildiğimizin ötesinde hayatları karartıyor, aileleri söndürüyor ve can kayıplarına, yaralanmalara sebep oluyor.
Vali Hasan Şıldak motosiklet kazalarına dikkat çekti. Her üç araçtan birisinin motosiklet olduğunu ve bu nedenle denetimleri kararlılıkla sürdürdüğü açıklamasında bulunan Vali Hasan Şıldak, konuşmasını trafikte her kural bir ömür demektir sözleriyle bitirdi.
İlimizdeki e, özel hususlardan biri trafikle ilgili sizin de bildiğiniz gibi motosiklet sayımızın ilimizdeki toplam araç sayısına oranla yüksekliğidir. Gerçekten her üç araçtan biri motosiklet ve benzeri araçlardan oluşuyor. Bu sebepten dolayı kazaların içindeki payı da yüksek olduğu için bu araçlarımıza daha çok yöneliyoruz. Motosikletlerin kesinlikle kurallara uygun olarak kullanılması ve bilhassa sürücülerin kask takması konusunda kararlı bir şekilde bu denetimlerimizi sürdüreceğiz. Sadece denetim yapmıyoruz. İfade ettiğim gibi bugün çok sayıda sürücümüze kask dağıtımında bulunduk. Şu mesajı veriyoruz. Devlet olarak biz vatandaşımızın sağlığını, kazalar anındaki güvenliğini önemsiyoruz. Her bir vatandaşımız bizim için çok değerlidir. Onların zarar görmesini, yaralanmasını ve hayatını kaybetmesini kesinlikle istemiyoruz. O yüzden kasksız motosiklet sürmeyelim, trafiğe çıkmayalım diyoruz. Ve günün sloganıyla sözlerime son vermek istiyorum. Trafikte bir kural bir ömür. Gerçekten öyle.
Her bir kural uzun araştırmalar sonucu elde edilmiş sonuçlarla kural haline getirilmiştir ve her kuralın bir fonksiyonu, bir faydası vardır. Bu vesileyle vatandaşlarımıza seslendik. Onlardan trafikteki kurallara uymaları, bilinçlenmeleri ve çocuklarına kulak vermelerini istiyoruz. Çocuklarımız, gençlerimiz bu konuda çok daha öğretici olacaktır, yol gösterici olacaktır. Emniyetimizin, jandarmamızın trafik birimlerinde görev yapan tüm personelimize teşekkür ediyoruz. Başarılı olarak sürdürdükleri görevlerinin devamını temenni ediyoruz. Onlara Allah'tan kolaylıklar diliyoruz ve kazasız yolculuklar diliyoruz. Sorunuz var mı?
Çek çek.